Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Üzgünüm, uzun zamandır video paylaşmıyordum. Bu arada 2005 yılının sonuna geldik. Ve sizi çok seviyorum. Bu yüzden sizi unutmuşum, üzgünüm. Ama unuttuğum günlerdir bir sürü oyunum oldu. Mesela oyunlar şey yapmak zorunda kaldım. Buraya bakarsanız bir sürü oyunum var. Neyse. Vermek istediğim bir şey var. Ama ilk önce olmamız gereken şey şu. Bu video ya sadece 2020 kutlamak için değil, 2026'ya geçişimizi. Hem farklı bir oyun göstermek için de. Hemen başlatıyorum. Sanırım. Dur, başlatamam. Tamam, oyun açılıyor. Tamam arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Şimdi giriş çok iyiydi. Vallahi. Beni sevenleriniz vardır. Bu arada aramızda Türk olmayan arkadaşlar vardır. İllaha. Üzgünüm. Çoğunlukla shorts paylaşıyorum. Ama siz oyunu başladınız. Tamam, geçiyoruz. Lambert. Pembe kasa. Gel. Hasar saymayın, hasar. Hasar saymayın. Siz bile benim bin defa. Şu gazeteleri bulsam bir şey olur mu acı? Lan gel hasar yeri. Ne olacak tabii, ben bir hasar yerine son hal. Geldiğim anda bana kutunun son hali. Geldiğim anda ölüyor. Yani gelmez oluyor. Aha da gelmiş paça.
Atma atma. Al sana de. Berakuda. Yani ne yapıyorum ben şu an? Ben bir aptal mıyım? Aptal. Aptal. Aptal mıyım? Şimdi önden al. En sevmediğim şu topçuklara. Sizin de en sevmediğiniz topçuklar. Öleceğim yemin ederim. Öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar üzgünüm. Görüşürüz.